Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Nurullah. Bugün sizlerle yepyeni bir içerik ile karşınızdayız. Bugün konumuz arkadaşlar, biliyorsunuz ki artık e, elektrikli otomobillere geçtik ve ülkemizde bir adet olan ve şu anda tek olan ve Türkiye fiyatını birazdan söyleyeceğim. Ne ile karşınızdayız? G M C ile Hummer'ın ortak yaptığı ev. Yani eve yani Ev S U V Station diye geçiyor arkadaşlar. iki bin yirmi üç model biliyorsunuz ki. Bugün o aracı tanıtacağız. Zaten Türkiye'de de ilk tanıtanlardan biri Sayın San olmuştu. Evin San olmuştu. Şimdi arkadaşlar bu araba Hummer. Biliyorsunuz ki aklınıza direkt Hummer'ın şarkısı gelmesin. O geliyordur büyük ihtimalle. G M C Hummer Ev S U V diye geçiyor. Yani elektrikli bir otomobil ve yengeç yürüyüşüyle Amerika'da ünlü olmuş bir otomobil. Ülkemizde de bir, bir adet var. O da zaten İstanbul'da Baron Motors'ta arkadaşlar. Birazdan zaten bir fotoğraflarını göreceksiniz. Onun öncesinde araç hala satılık ve Türkiye fiyatından önce size yurt dışındaki fiyatını söylüyorum arkadaşlar. Arabanın yurt dışındaki başlangıç fiyatı yetmiş dokuz bin dokuz yüz doksan beş dolar ile yüz beş bin beş yüz doksan beş dolar arası değişiyor arkadaşlar. Onu şimdiden size söylemek istiyorum. Sahibinden de ise hemen bakıyoruz kaç adet var arkadaşlar. Sahibinden de ise bir tane var. Onu da arkadaşlar Post Auto diye bir yer atmış. on dokuz bin beş yüz bin lira istiyor. Büyük ihtimal bu herhalde Baran Motors'a ait diye düşünüyorum. İstanbul Kartal'da. Çünkü şu an İstanbul'da bir tane var diye biliyorum ama bir tane daha gelmiş olabilir mi diye düşünüyorum. Hayır, bu S U V model arkadaşlar ama bu Amerika'da çekilmiş fotoğraflarını koymuş. Yani Türkiye'de değil bu büyük ihtimalle. Aynen, Türkiye'de değil. Türkiye'de şu an Baron Motors'ta var. Her neyse, arabanın özellikleri ise maksimum torku bin altı yüz yirmi yedi Newton arkadaşlar. Hızlanma süresi üç buçuk saniye ile yedi nokta sıfır üç saniye sıfırdan yüze. Beygir gücü ise sekiz yüz otuz beygir arkadaşlar araba. Dingil mesafesi üç nokta yirmi iki ile iki nokta yetmiş yedi arası değişiyor. Ekstra boyutu on üç nokta dört ile dokuz nokta doksan yedi araç işi sistemi ile değişiyor. Maksimum mesafe ise dört yüz seksen üç kilometre ile dört yüz elli beş kilometreye kadar oluyormuş. Batarya gücü ise iki yüz on iki nokta yedi kilowatt ile yetmiş üç nokta seksen dokuz kilowatt arası değişiyormuş arkadaşlar. Onu da şimdiden size söylemek istiyorum. iki bin yirmi üç model olan bir S U V otomobilden, pick-up otomobilden bahsediyoruz arkadaşlar. Şimdi gelin bu otomobilin Türkiye'de çekilmiş güzel fotoğraflarını görelim.
Başlayan bir otomobil var arkadaşlar. Onu da şimdiden size söylemek istiyorum. Ve sizlerden ricam, abone olursanız sevinirim. Diğer oynatma listemdeki ülkemizde tek olan otomobillerin videolarını izlemek istiyorsanız da videolarıma gidip izleyebilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Ülkemizde tek olan veya gördüğünüz gelip de gitmiş olan otomobiller varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşürüz. Bay bay.